Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Obby Creator oyununda yaptığım Doors yüzüncü kapıyı göstereceğim. Hemen başlayalım. Daha düzgün olsun diye ekranı böyle yapacağım. Evet, başlıyoruz. Güzel bir müziğimiz var. Böyle Roblox yüklenmesini ne bekliyoruz? Obby Creator Doors. Evet, yüklendi. Gördüğünüz gibi böyle en son doksan dokuzuncu kapıda kapıda olduğumuz halde başlıyoruz. Böyle bir mekanımız var sonra. Ha, bir de bu oyunu yardım almadan yaptım. Böyle figürü önüne çekmek istiyorsan çekemezsin. Hemen burada iki tane var mı? Üç tane varmış. Hemen toplayalım. Bunları da. Evet, beş tane oldu. Toplam kaç var? Yedi. Figür nerede? Allah, figür bey oradaymış. Evet, böyle güzel bir mekan var. Kaliteli. Şuradan çıkalım. Buradan alalım buradakileri de. Evet, bitti. Şu anahtara tıklıyorum. Evet, elektriği yapalım. Buradan figür gelmeye çalışıyor bakın. Kapıya dikkatli bakın. Açılıyor. Böyle açılıyor. Kapandı. Kapanıyor. Açılıyor. Kapanıyor. Hemen elektriği yapalım. Hızlı geçiş vakti. üç dakika sonra. Evet, hazırız. Koş. Ve bitti. Ama durun. Şöyle bir oynanış yeri daha var. Buradan Jeff'in shop'unda da ışınlanarak ihtiyaçlarınızı alabiliyorsunuz. Buraya ışınlanalım. Buradan alabiliyorsunuz. Mesela el feneri mi istedim? Aldık. Aydınlatıyor böyle önümüzü. Vitamin mi almak istiyorsun? Aldık. Az daha hızlandırdı bizi sanırım. Bakalım, aynen. Böyle bir deneyelim bir de. Oyunu yapmayı. Bu kısımda hızlı geçiş vakti. Hızlı geçiş zamanı. Evet, figürle kalp atışı mini game'i. Ana beni görmedi bile. Ba. Topladık buradakileri. Şimdi üst kattakileri toplayalım.
Evet. Anahtarı alalım. İyi, aşağı inelim. Bu hala burada figür gelmeye çalışıyor. on saattir gelemedi. bir, on, bir, üç, beş, dokuz. Blik. Birincisi oldu. bir, iki, on, dokuz, üç. Link. İkincisi de oldu. Bir bab. Yani bir, bir, dört, dokuz, ay dokuz diyorum. on, dokuz, sekiz. Blink. Asansöre. Den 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 den. E biliyorum. E biliyorum bu video kısaydı ama beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın.